Adamı var ya arkadaşlar. Tarumar ettim tarumar. Şimdi su A S M R. Annem patlak mı senin?
Ananı sikeyim solda vur.
Annem patlak mı anne?
Kanka Orval, Orval, Orval gel. Gel sağında.
Reis, adam az önce bir soru sordu, annen patlak mı?
Hangi çocuğusun?
Kanka sen de biz gibi konuş, sessiz ol azıcık.
Bir sus ananı.
Anneme niye sövüyorsun?
Ya oğlum sevdiğimden sevdiğimden anneni çok seviyorum.
Aa, tamam sıkıntı yok.
Reis ananı götünden ağzından.
Ya bu arada çocuğun sesi gelmiyor.
Kanka sevdiğimden diyorum, alınma.
Evet beyler, asmıra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi su asmırı yapalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Uzun sponsoru Hellcase'de siz de kasa açıp katlayabilirsiniz. Sadece kasa açmak değil, sitede yapabileceğiniz bir sürü şey var. Çekilişlere katılabilirsiniz. Eventlere göz atabilirsiniz. Ayrıca de başka insanlarla kasa savaşları yapabilirsiniz. Bu arada aşağıdaki linkten tıklayıp girerseniz de yaklaşık yetmiş centlik bedava bakiyenizle de kasa açıp katlayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bir şansınızı deneyin derim. Ve siteye para yüklerken karınca kodunu girerseniz yüzde on yatırma bonusu fazladan alıyorsunuz. Hadi videoya geç. Hadi başlayalım. Bugün A S M R yaparak <laughs> Valorant oynayacağız. Niye böyle bir şey yapıyoruz ben de bilmiyorum gecenin ikisinde. Videoya geçmeden önce baya bir böyle like sayılarımız arkada. Bak bir daha yap köpeğim.
Ne oldu? Elektrikli süpürge olduğun için kaçamayacağını mı sandın?
Arkadaşlar video geçmeden önce biliyorsunuz kanalımız Doğu Perinçek batışına girdi. O yüzden videomuza, <laughs> videomuza like atmayı lütfen, çok önemli. Yorum atmayı, like atmayı, abone olmayı esirgemeyin bunları. Monçey'nin kanalına da abone olun, adam artık yüz k abone olsun amına koyayım.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Videolarımı niye sevmiyorsunuz?
Beyler selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dur dur sigara A S M R yapacağım şimdi, dur.
Bu gece büyük otuz bir var.
Beyler <laughs> troll yapmayın.
Şu an şakanın sırası değil. Hiç değil.
Oh be bozdular ya. Çok sevindim şu an.
Geğir geğir bir geğir geğir.
Selamünaleyküm. Ne oğlum bu Valorant A S M R mi?
Tek attı.
Videomuza hoş geldin.
Arkadaşlar bizim kanalımız var YouTube. Oraya video çekiyoruz şimdi. A S M R yaparak Valorant oynayacağız.
Şu an, şu an kafanın içindeyim. Şu an adamın jetinde.
Orospusun amına kodumun orospusu seni.
Sensin o.
Osman kanka eğlenelim. YouTube videosu çekiyoruz da. Orospu çocuğu. Ben de şu sesi yapacağım. Ana inan.
Orospu çocuğu az önce niye bana küfür ettin?
Çok sinirlendim az önce.
Abi orospu çocuğu dersin.
Hayır, biri anamı...
Orospu çocuğu ben dedim ben dedim.
Bir dakika sen bana sen bana sen bana or...
O küçük jet, o küçük,
Bak bir dur bir dur. Sen bana orospu çocuğu dedin diye. Sen ananı sikerim.
La tamam susun, hepinizin anasını sikeceğim şimdi, yerden yere vuracağım.
Bu lavuk kim amına koyayım?
Ay, ay ananın amına koyayım.
Nam nam ben kıcı vurdum. Nam nam nam.
Afiyet olsun reis. Ağzını biraz daha şapırdatsana.
Eyvallah yarram.
Adam oğlum. Var ya bu adam Allah çarpsın A S M R'nin kralı amına koyayım.
Reis, reis. Reis.
Bir sus yarram.
şey
Odaklanıyorum.
Havaya kaldır yarrağım yırtma.
Kanka ayaklarımı yıkar mısın?
Evet evet.
Yıkarız.
Ben de ananı yıkarım. <laughs>
Reis.
Ha?
Burger King'e gittiğinde ne sipariş ediyorsun?
Gitmiyorum çünkü burada yok. <laughs>
Utanmadın mı hiç bu espri yaparken?
Phoenix, Phoenix. Senin isminin anlamı nedir?
Yorunun annesini sikiyorum demek.
Ne demek, ne demek?
Ne demek?
Yorunun annesini sikiyorum demek.
Orospu çocuğu!
Kara köpek seni.
Orospu çocuğu.
Oy!
Ne yapıyorsun?
Çok çok iyi oynadım kanka, çok iyi oynadım kanka.
oh my god, oh my god. Arkadaşlar Skype'de.
Skype kim la?
Var. Skype şakası. Oo! Adamı, adamı var ya arkadaşlar. Tarumar ettim tarumar. Şimdi su A S M R.
Gecemi aydınlatan.
Arkadaşlar gelin.
Rakibin peygamberi yok, oyna.
Ne? Nasıl yok?
Amına koyarım, nasıl yok?
Annem patlak mı senin?
Ananı sikeyim, solda vur.
Annem patlak mı annem?
Kanka Orval, Orval, Orval gel. Gel sağında.
Reis, adam az önce bir soru sordu, annen patlak mı?
Hangi orospu çocuğusun?
Vay orospu.
Bakın arkadaşlar, sesiniz eğer on desibeli geçerse.
Faruk,
Amına sikeyim.
Gel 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 gel. Sıraya geç. Reyna gel buraya, orospu çocuğu. Sıraya geç.
Gel buraya.
Ha gel Allah.
Ne?
Evet.
Reis.
Anasını siktimin oğlu.
Reis. Reis, annenin ninja kaplumbağalarla bir bağlantısı var mı?
Seni yüce tanrıya havale ediyorum.
Havale beş lira.
Reis. Kanka sen de biz gibi konuş, sessiz ol azıcık.
Bir sus ananı sikerim.
Anneme niye sövüyorsun?
Ya oğlum sevdiğimden sevdiğimden anneni çok seviyorum. Yana, ya, yanaklarından öpüyorum.
Allah.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Reis, ananı götünden ağzından.
Ya bu arada çocuğun sesi gelmiyor.
Kanka sevdiğimden diyorum, alınma.
Lan ne var ki la, bizden mi gocunuyorsun kardeş?
Ya Yoru sikeceğim ananı şimdi senin ha. Sus amına koyayım, kulağımı siktin ya.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika ben kendimi savunabilirim.
yapma, yapma. Sedo siksin seni, yapma.
Bir dakika, Ben kendimi savunabilirim. Ben kendimi savunabilirim. Ama ilk önce bir sus. <laughs> Bir saniye, sessiz ol, sessiz ol.
Az, asmırları birleştirdik.
Oğlum Reyna'ya yazık, orospu çocuk. Bu ne lan?
Ne oluyor lan?
Hadi ya, trollemeyin, ciddi oynayalım biraz.
Evet bence de gel.
Hadi bakalım.
Hadi. Bir tane bounty, iki tane sneak.
Mesela sen bu esprilere gülüyor musun normal hayatında?
Hayır.
E niye yapıyorsun orospu çocuğu?
Güzel cid. İki tane bounty.
Sus artık, komik değil. Hala devam ediyorsun.
Beyler azıcık ciddi oynayalım hadi. Kazanalım, maç kaybetmememiz lazım. Hadi hadi. <clears throat> Adam gibi gelin gelin benimle, gelin benimle. Gelin gelin.
Reyna'yı reportlayıp onu banlatmamız yok mu?
Yok.
Bak.
Kanka yorum niye blokluyorsun beni? Karınca senin...
Dur dur. Dur kankam dur.
Report orospu çocuğu.
Lan artık sen de harbiden bir espri yapmayı kes ya. Ne mal adamsın ya.
Hela.
Üzülme la.
Oğlum deme la öyle.
üç roundluk mola veriyoruz. Full ciddiyet, tamam mı? Full ciddi oynayalım. Şu saatten sonra beş round boyunca aldığımız tüm e, killere şey yapsana. Allah aşkına. Ne olur.
Bak. Al oğlum al.
İzle. Neredeyim lan? Var ya.
Beni izlesene Faruk. Faruk izlet beni.
Seni izleteyim, seni izleteyim. Seni izletiyorum, seni izletiyorum. Hadi güzel editlik bir şey. Kovaladıkça kaçan.
Harbi mi?
Ben sana söyleyeyim mi şarkıyı?
Ha söyle bakayım.
Tamam dur, adamları gel. <clears throat> Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? <laughs> Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Önüm temiz. Üçü site.
Hadi hadi. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Kovaladıkça kaçan.
Of ya. Sen adına utandım az önce, fark ettin mi?
Güzel yapamadım. Evet evet fark ettim. Neyse kanka sıkıntı yok ya. Biz şaklabanlık yaparız evet Allah. Sana şunu söyleyeyim.
Ha?
Anayın ama. Ayıp oldu mu la? Şşş, kanki şakasına dedim ha.
Evet beyler, asmıra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi su asmırı yapalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya sen bir kere bana mı söyledi bunu?
Yok sana değil, sana değil.
Karşıda Pascal Nouma var oğlum, en son Nihat Doğan'la kavga ettiydi.
He.
Editlik, editlik üç tane vuruş yapacağım. üç. Arda arda.
İzliyorum seni.
Az bırak kaldığımız yerde devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, beyler. Evet.
Şu, bir dakika şunu bitsin de ayıp olur. Adam ayıp olacak şimdi.
<laughs> Götünü sikeyim senin ya.
Arkadaşlar videomuza selam göndersenize. Aşağıda Reis, Reis sendeki, sendeki kanalımıza abone olun. Phoenix sonra sendeki kanalımıza like atın. Ama asmır bir şekilde asmır yapın.
Yapamam. O ne oğlum?
Orospu çocuğu reis.
Yürü.
Hey.
Sikebilir miyim bir kere?
Anayın amına koyayım.
Anaya küfür yok orospu çocuğu.
Pardon. Aramızdaki samimiyete dayanaraktan.
Oy ne yapıyorsun? Ne yaptın lan?
Oy.
Ne yaptın oğlum? Senin vuruşların benim videomun sikinde değil. Tamam mı? Bir iki koca yapanlar orospu değil.
Bu ne diyorum?
Oy ne yapıyorsun lan? Çok iyi oynuyorsun ya kanki. İyi ki senin gibi bir arkadaşa sahibim.
Bugün iyi diyorsun.
Bu ne la? Bunun C'sini ben hiç kullanmadım. Şöyle bir atayım.
on bir on yedi giden adama yeniliyorsun. Ha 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 ha. Şöyle bir kudurtalım ya. Oğlum harbiden maçlarda böyle az vuranlar falan böyle sürekli laf yapıyor ya. Ben çok fena kuduruyorum o zaman. Şu an o durumda karşı takım o durumda.
Genelde sen az vuran genelde sen oluyorsun zaten.
Ne? Orospu çocuğu. Hadi yürü.
Neyse kankam ben karşı takımdan bak. Beyler görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Arkadaşlar.
Eyvallah, kendine iyi bak yeğenim.
Görüşürüz, bay bay. Başım ağrıdı ya.
Vallahi benim de. Arkadaşlar yeter bu kadar amına koyayım.
Yemin ederim başım.
Yeterince bugün şaklabanlığımızı yaptık. Sizi eğlendirdiysek ne mutlu bize. Harbi biz şaklı... Bizim görevimiz aslında şaklabanlık lan şu an harbi. Ne yaptık biz az önce?
Evet bu arada. Anası patlak olan kanka bu arada annesi patlak olan da yorum atmayı unutmasın.
Nasıl?